<laughs> Ya, hoş geldiniz güzel insanlar. <laughs> Geçin oturun şöyle. Oturun çocuklar. Geçin bakayım, geçin.
Şuna oturuyorum ben.
Heh.
Çocuklar, size ihtiyacımız var.
Sizin o güzel enerjinize.
Aynen öyle. Setenay Ateş'i tanıyor musunuz?
Ben tanıyorum. Öykü de tanıyordur muhtemelen. Sonuçta o da sektörle çok ilgili biri.
Ya o senin genel kültürün bence. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Çok naziksin.
Sen de.
Birbirinizi övmeniz bittiyse devam edebilir miyiz?
<laughs> Yani <laughs> Setenay Ateş. Defilemizin baş mankeni yapmak istiyoruz. Ama onu ikna edemedik.
Nasıl yani? Biz mi ikna edeceğiz?
Evet Ayaz, bir sorun mu var?
Yok da ne bileyim.
Ayaz ikna eder Önem Hanım. Onun ikna yeteneği çok güçlüdür.
Sana da hayır demek çok zordur. O konudaki potansiyelini yadsıyamam.
Aa, ama yeter artık. Sonuçta evreni de delirttiniz ha. Ne oluyor size güzel insanlar? Şu an hiç de güzel değil insanlar. Nedir bu böyle sahte gülüşler falan? Bir anlamadım ben ya. Benim gördüğüm, sevdiğim ikili değilsiniz siz. Toparlanın, kendinize gelin. Doğal olun, saf olun. Gidin doğal enerjinizle şu kadını ikna edin. Hadi ama.
Ağzından bal damlıyor Evrencim.
O senin balın Önemciğim. Bakın, biz birbirimizi övebiliriz. Ama siz övemezsiniz. Sen Öyküsün, sen de Ayaz. Halledin şu meseleyi canım. 2 gün kaldı. Unutma. Setenay yok, defile yok. Bu kadar.
Pişt, ne tatlı şeysin sen ya. Tipe bak.
Merhaba. Biz Setenay Hanım'ı arıyorduk. Annen mi o senin? Nerede o?
Yaklaşın, kulağınızı getirin söyleyeyim. Hayya!
Ya dur yavaş.
Ya yaramaz mısın evladım sen ya?
Ne yapıyorsun? Ay ay ay! Ver şunu. Aa! Şimdi makyajımı yapmışlardı ya. Ah gitti. Çabuk makyözü çağırın.
Biz başka bir iş için gelmiştik.
Sesçi misiniz yoksa? Mikrofonları sonra takarsınız. Siz nasıl girdiniz içeri?
Biz Önem Dinçer'in moda evinden geliyoruz.
Evet, hatta ben oğluyum.
Evet, hatta o bizzat Özoğlu. Ben de asistanıyım.
O da bizzat öz asistanı. İşinde çok iyidir.
Ayaz, çok sağ ol. Bence eminim sen de çok iyi bir evlatsındır.
Elimden geleni yapıyorum.
Ben Önem'le de Evren'le de konuştum. Defilede yokum. Anlamıyor musunuz?
Evet, anlamıyor musunuz? Salak mısınız?
Aa, ne yapıyorsun Emirhan? Çok ayıp. Çabuk özür dile. Çabuk, çabuk.
Özür dilemem. Özür dilemem.
Her şeyini babandan al, tamam mı? Bana hiç benzeme. Siz de artık gider misiniz? Görüyorsunuz işin başımdan aşkın. Lütfen.
Evet, hadi çıkın. Gidin dedim size.
Aa, ay ne yapıyorsun çocuğum ya?
Gidin dedim.
Ne yapıyorsun?
Şımarık velet.
Ayıp ya yabancı insana.
Bir de tatlı diyorsun ha. Neresi tatlı bunun?
Sen de etkilendin başta. Çevirme bana şimdi. Ne tatlı çocuk diyordu.
Ben başta seni de tatlı bulmuştum ama sonradan içinden şeytan çıktı.
Önem Hanım'ın oğluyum diyor bir de ya. Artist.
Asistanmış. Havalara bak. Çok bilmiş.
Öküz. Oh be.
<laughs> Rahatladım resmen ya.
Ben de. Neydi öyle sabahtan beri kibarlıklar falan.
Hiç bana göre değil.
Bana göre de değil. Yani özlemişim böyle olmayı.
Aynen.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle kibarlıkla falan bitiremeyiz bu işi.
Vallahi bitiremeyiz. Ne yapalım?
Ayrılalım.
Ne?
İş bitince barışırız yine.
Güzel fikir. Öykü Acar, benimle ayrılır mısın?
Seve seve Ayaz Dinçer.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Gel benimle.
Kısa bir süreliğine. 3-5 gün bakarsınız, sonra gerekirse gidersiniz. Kim söylüyor ya? Kim söylüyor? Benim çocuğum canavar falan değil. Biraz yaramaz o kadar. Siz benim çocuğumun dedikodusunu mu yapıyorsunuz? Hiç yakıştıramadım. Kapa be kapa. Tamam hadi. Üf, kalmadık sana. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapacağım ben seninle? Hiç kimse seni istemiyor. Dadılar aleminde ismin çıkmış.
Ben size gidin demedim mi?
Emirhan.
Dediniz ama biz gitmedik.
Emirhan. Bak sana ne aldık. Ben sana dedim önce çocuğu tavlayalım diye.
İğrenç bir şey bu.
Emirhan çok ayıp ama çok ayıp.
Ben sana dedim değil mi? Çocuğa oyuncak araba almayalım diye. Erkek çocuğu diye illa oyuncak araba alınması lazım sanki.
Pardon ya. Pediatri uzmanı olan sendin değil mi?
Bir kere ben mahalledeki çocuklara bakıcılık yapardım. Sen ne yapardın? Hiç.
Bakıcılık yaparmışmış. Ne alsaydık yani?
Top mesela, basit şeyler.
Ya araba sevmeyen top mu sevecek Allah aşkına ya?
Bir kere topu herkes sever, tamam mı?
Oldu. Bir dahakine çocuğa hediye alacak olursak top alırız o zaman. Oldu mu?
Artık çok geç uyuz Ayaz.
Nazlı şeytan.
Anne, ben bu ikisini çok sevdim. Onlarla kalabilir miyim?
Sizin adınız neydi bakayım?
Öykü ben.
Ayaz ben.
Öykü ve Ayaz. Siz çocuk bakabilir misiniz? İkinizin de numaralarını aldım. Çaldırdım. Kaydettiniz beni değil mi?
Kaydettik Setenay Hanım.
Çok güzel. Sürekli bana mesaj yollayacaksınız, konum bildireceksiniz ve fotoğraf çekeceksiniz. Akşam 9'da da çocuğumu alırım. Oldu mu?
Tabii Setenay Hanım.
Setnay Hanım, başlamak üzereyiz.
Efendim? Tamam, geliyorum. Çocuğuma iyi bakarsanız defilinize belki ama belki bir şeyler ayarlayabilirim. Emirhan, usulü tamam mı? Akşam görüşürüz. Hadi bay bay. Hoşça kalın.
Sen gel bakayım böyle.
Aldık başımıza belayı.
Ne oldu? Hani uzman bakıcıyım diyordun. Bakıcıların hasıyım diyordun.
Ben hiç de öyle bir şey demedim bir kere. Yani tamam ayrıca çocuk baktım da bu kadar şımarığını görmedi bu dünya. Ben buna hazır değilim Ayaz.
Vallahi ben hazırım. Hatta sabah çiçek alırken çiçekçi kadın çocuk yapın dedi. Yaptık işte.
Oha, oha. Biz hiçbir şey yapmadık bir kere.
Ya senin aklın fikrin nerede Öykü? Neler var aklında senin?
Delirtiyorsun beni.
Bir şey soracağım. Siz sevgili misiniz?
Evet, sevgiliydik ama ayrıldık.
Peki filmlerdeki gibi ağızdan öpüşüyor musunuz?
Ağızdan öpüşmek ne ya? Nasıl çocuk bu be? Olmamış bu.
Vallahi bence çocuk hayatın gerçeklerinden bahsediyor. Evet Emirhancığım, biz Öykü ablanla ağızdan öpüştük.
Ya sen çocuğa bizim özelimizi niye anlatıyorsun? Patavatsız mısın sen?
Şimdi Emirhancığım, ne yapmak istersin bakalım?
Futbol oynamak.
E bak şeker gibi çocuk futbol oynamak istiyor.
Ha hatırlarsan ben demiştim zaten top alalım diye.
Koskocaman bir halı sahada top oynamak ister misin?
Evet, evet, evet.
Hadi gel gidelim o zaman. Sen gelmiyor musun prenses?
Geliyorum prenses. Ne yapacağız biz bu çocukla ya?
Buongiorno. Yani iyi günler. Buyurun, buyurun.
Ayaz?
Ayaz değil Matmazel Öykü. Ben sizin özel şoförünüz, asistanınız, aşçınız ve yaşam koçunuz Fernando.
Ne?
İtalya'dan geldim. Bugün sizlere ben yardımcı olacağım.
Ayaz abi Prandelli'yi tanıyor musun?
Prandelli benim kuzene çok yaramaz. Buyurun. Madame Meral.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Çok tatlısın.
İşte bu. Gülmek size yakışıyor. Buyurun Matmazel Öykü.
Hayatım.
Ay Şeyma ödümü koparttın ya.
Ne yapıyorsun sen? Ayıp değil mi misafirlerimizin eşyalarını karıştırıyorsun?
Ne? Saçmalama canım, ne karıştırması? Bir şey gördüm de Pompon Bey. Öykü bu olmadan uyuyamazdı. Demek hala uyuyamıyor. Ya Şeyma, iyi ki onları buraya çağırdın hayatım. Yani içim rahat etmezdi benim. Doğru olanı yaptın.
Aman boş ver işte. Tamam, sevaptır. Hadi sana harika bir kahvaltı hazırladım. Gel.
Ha? Ha tamam. Ha dur bakayım. Hadi.
Annem benim ya. Niye söylemiyorsun?
Geldim, geldim, geldim. Oturmadınız mı hala? Buyurun oturun şöyle. Buyurun. Gel. Siz de böyle buyurun. Sen de gel.
Ayaz ne oluyor ya?
Aşçınız Fernando şimdi size İtalya'nın en meşhur kahvaltısını hazırlayacak.
Neymiş bakalım o?
Sürprizo. Hemen geliyor.
Of ya. Aynı cümleyi kaçıncı defa baştan alıyorum bilmiyorum. Ay yok ya, olmuyor. Konsantre olamıyorum ben.
Öykü değil mi?
Ya bu durumda olmalarına çok üzülüyorum. Ya hiç hak etmiyorlar çünkü bunu.
Kötü oldu tabii. Ama üstesinden geleceklerdir, merak etme. Anne kız güçlü onlar. Atlatacaklardır.
Ya ne bileyim, bir şeyler yapmak istiyorum. Ya buraya gelsinler, burada kalsınlar. Beraber alışverişe çıkalım. Yemek yapılacaksa beraber yapalım. Ya bir ihtiyacı olursa falan ben karşılayayım. Ama
Ya bir şey yapmana gerek yok Burcu. Sen onların yanında ol yeter. Zaten onlar senden başka bir şey istemez ki.
bir sürpriz mi yapsak acaba bugün?
Yapalım tabii. İşte böyle şeylerden bahsediyorum ben.
E tamam, anlaştık o zaman. <laughs>
Şurayı bitirelim de. Hadi.
Tamam.
Evet, hazır mıyız?
Üf, hadi ya, çok acıktık.
Beklediğinize değecek küçük bey. Çünkü şu gördüğünüz tavada bir İtalyan klasiği var. Şampiyonların kahvaltısı, İtalyanların gözdesi Menemenito.
Üf, kandırıldık ya.
Buyurun, çaylar hemen geliyor.
Çok teşekkür ederim Ayaz.
Ayaz Bey kim pardon?
Fernando, sen iyi birisin.
Ayaz Bey de iyi biriymiş diye duydum. Doğru mu?
Doğru duymuşsun. O 10 numaradır.
Ne oldu, ne geldi aklına?
Ben dün gece çok düşündüm. Yani bu durumdayken, biz bu durumdayken Cem, annem, ben devam edemem. Önem Hanım'la konuşacağım şimdi. Evet, bu defile benim hayalimdi. Ama şimdi olmaz. Başka zaman olacaktır.
Öykü, verdiğin her kararın yanındayım. Bunu biliyorsun değil mi? Sana güveniyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Sen beni bekleme, belki uzun sürer.
Sizi sonsuza dek bekleyeceğim Matmazel Öykü.
Ya hadi git, aklım sende kalır.
Tamam tamam. Ama bak mutlaka haber ver. Merak ederim yoksa.
Tamam, vereceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir işin olduğunu hatırladın demek sonunda. 2 gün sonra hayatının en önemli günü ve sen ortalarda yoksun.
Ben de sizinle bu konu hakkında konuşmak için geldim. Benim hayatımın en önemli günü 2 gün sonra değil Önem Hanım. Dündü. Ben dün gece toz pembe bir rüyadan uyandım. Keşke daha önce uyanabilseymişim. Evet, defile çok önemli. Ama aile, aile her şeyden önemli. Ve ben şu an ailemin yanında olmak zorundayım. Lafı fazla uzatmayacağım. Biz sokağa atıldık Önem Hanım. Kirayı ödeyememişiz. Durumumuz yok.
Annemin yanında olmam lazım. O bu haldeyken ben hayatıma hiçbir şey olmamış gibi devam edemem. Etmeyeceğim. Bu yüzden ben defileden affımı istiyorum.
Bitti mi?
Bitti.
Çok arabesk.
Anlamadım.
Sen bunları yaz, bir türkücüye ver okusun. Ben sana demedim mi? Seni karşımda böyle görmek istemiyorum diye.
Önem Hanım sokağa atıldık diyorum.
Anladık herhalde, gerizekalı değilim. İzin vermiyorum.
Önem Hanım, o zaman istifa ediyorum.
Vermiyorum dedim. Edemezsin.
Ederim.
Senin hakkında gerçekten çok yanılmışım. Ağlama. Sakın ağlama. Bak şimdi. Beni çok iyi dinle. Hayat bana her şeyi altın bir tepside sunmadı. Kimseye sunmaz. Hatta sana daha kötü bir haberim var. Bundan sonra her şey daha da kötü olacak. Olabilir, olsun da. Çünkü yaşayarak öğreniriz. Sen de böyle öğreneceksin. İzin ver, sana yardım edeyim. Hiçbir zaman ne olursa olsun hayallerinden vazgeçmeyeceksin. Yakut Giyim Önem Dinçer'le anlaştı. Yakut Giyim'in bu seneki kreasyonu genç bir isim tarafından hazırlandı. Önem Dinçer'in asistanı Öykü Acar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.